Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Mini game'leri deneyeceğiz. Kendim yaptığım ve arkadaşımın Fırat'ın yaptığı mini game'leri deneyeceğiz arkadaşlar. Öyle tek tek gideceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, abone olup like atarsanız seviniriz. Hemen saklambaç haritamızdan başlayalım. Ben ebeyim. Sonra diğer haritalara da göz atıp oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar kutu açana kadar su içtim videosunun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olursanız, pardon, karakter çıkana kadar su içtim videosu gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun arkadaşlar. Kısa sürede o videoyu da şey yapacağım. O videoyu da atacağım. Karakter çıkarana kadar su içtim videosunu atacağım arkadaşlar. Evet, saklambaç haritasında şu anda başlıyorum. Bulmaya çalışacağım. Lan. Nereye kaçtı lan bu? 2 dakikada. Vallahi kontrol bozuldu bir an. Abi kesin bu köşelerde falan geziyor ya. Ortaya gelmez o. Yine de bakacağım ortaya. Aha burada. Aa, öldürdüm. Evet, bu mini game bitti arkadaşlar. İkinci mini game'imize geçiyoruz. Mayın tarlası. Ebe kim? Ebe kim? Evet, tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, hemen ben buradan bulu alıyorum. Bul bul bul. Burada. Bu burada dursun. Evet, bakalım mayın tarlasında alan gelene kadar beni bulabilecek mi? Evet arkadaşlar, kutu açılımı videosundan sonra error videosu atacağım arkadaşlar. Çeşitli şekillerde error verdirme videoları atacağım. Tekrar arkadaşım Fırat'la birlikte. Efe de olabilir arkadaşlar. İkisiyle de video çekeriz. Evet. Bir tane aldım.
O da onu alsın. Ben de buradakileri kırmasına yardım edeyim. Çünkü gerçekten zor ölüyorum. Hem tutturması zor. Görmeden ateş ediyor. Alsın. Hemen alsın, ortaya geçsin arkadaşlar. Ben şöyle hemen şimdiden saklanmaya başlayayım. Değdiriyor da. Bir tane değdirirse büyük ihtimalle GG. Hayır hayır hayır. Değiyordu az daha. Alan duvarlara gelene kadar, şu boşluk kısmına gelene kadar beni bulabilecek mi? Şuradan geçeyim, anlamasın. Dur şuradan. Lan beni gördü valla. Hayır hayır hayır. Hayır. Hayır vallahi gidiyorum. Bir tane vursa gidiyorum. Hayır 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 ya. <laughs> Öldürdü arkadaşlar. Helal. Ne pardon lan? <laughs> Ne pardonu? Yendim. Yendi arkadaşlar. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Diğer mini game'imize geçelim. Dynamike. Dynamike parkuru. Buradan dur, Dynamike seçeyim. Niye hazır verdim? Bunu da göreceksiniz arkadaşlar. Kendi çapımda bir Mike parkuru yapmaya çalıştım. İkinci aksesuar seçseydim güzel olabilirdi aslında. Hemen şöyle geçeyim. Bunun mantığı arkadaşlar, geliyorsunuz buradan. Buradan 2 yük alıyorsunuz. Ay 2 yük demişim. 3 yük alıyorsunuz arkadaşlar. Dur şuradakileri kıracağım. Hemen buradan 3 yük alıyorsunuz ve geliyorsunuz trambolinden ya da burayı kırıyorsunuz. Tramboline gelip trambolinden zıplıyorsunuz. Evet, ben kazandım.
Evet, bu mini game de böyleydi. Birazcık parkur kısa olabilir. Ama önemli değil. Bir başka mini game'imize geçelim. Brock parkuru. Brock parkuruna geçelim. Dur. Brock parkuru. Hayır, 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 hayır. Hayır arkadaşlar, hayır. Hayır, yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Öldür, öldür. Öldür. He, tamam. Ben öldürdüm. Çünkü yanlışlıkla Brock almayı unuttum. Pardon. Senin de kanka. Hemen Brock'umuzu alalım buradan. Tekrar oynayalım. Orada bir şey yaşandı. Kendi bölgemizden gidiyoruz. Kuru kafaları kırarak. Şöyle gidiyoruz. Ultiyle. Zıplıyoruz. Bir tane bile kuru kafanın kalmaması gerekiyor. Aha, zıpladım. Şunu da kırmam gerekiyor. Şunu da kırayım. Orada mı kaldı lan o? Bir saniye. <laughs> Arkadaşlar yenildi. <laughs> Zıplayamadı arkadaşlar. <laughs> Zıplayamadı. İki tane attı, ikisi de boşa gitti. Evet arkadaşlar. Burada normalde gidiyorduk. Oradan zıplıyorduk ama hakkı bitti. Buradan zıplayıp oradan 3 yük alıp şey yapıyorduk arkadaşlar. Karşıya geçip 3 yük alıyorduk. Evet arkadaşlar, orada şey oluyordu. Buradaki karakter fark etmez arkadaşlar. Bu da benim yaptığım bir harita arkadaşlar. Kanka burada yapacağınız şey, ilk golü atıyorsunuz. Ondan sonra bizim bir taktiğimiz var. Bizim bir taktiğimiz var arkadaşlar.
Bak şimdi. Patlamadı. Evet bak kırıldı arkadaşlar. Oradaki kuru kafa şimdi kırıldı. Bir tane ilk önce gol atıyoruz. Bir tane gol atıyoruz. Atıyoruz. <laughs> İzin vermedi. Bir tane gol atacağız şimdi arkadaşlar. Aynen öyle. Sonra onun içine gireceğiz. Buradaki karakter fark etmez. Evet, burada karakter fark etmez. Ondan sonra geliyoruz. Topu geliyoruz. Şuraya atıyoruz. Tabi buna da izin vermedi. <laughs> Kesin o da atacak bak kesin. <laughs> Evet, sonra buranın içine atıyoruz. Şu an bana çok sinir oldu. Sonra karakter fark etmez, içine atlıyoruz. <laughs> Orayı kırdım ki. Aa, bir saniye, topu tutmazsa topa ne olacak? Çok merak ettim. Tamam bir. Aa, bir saniye, bir saniye. Buradan vurulabiliyor mu acaba? Bir saniye. Çok merak ettim şu anda. Böyle atarsak top şu kısımdan sonra ne olacak topa? Tutma tutma. Ya bir tutma tutma. At içeriye ha. Buraya geçtikten sonra top ne olacak acaba? At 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 at, gol at gol at gol at gol at. Gol at gol at gol at. Lan gol at gol at. At at gol. Gol at gol at. Ha, tamam. Hı. Çabuk bir şey yapacağım, bir şey yapacağım, bir şey yapacağım. Çekil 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 tamam. Çekil çekil çabuk çekil çabuk çekil lan çekil ya. <laughs> Arkadaşlar ya. Ondan sonra top kendi kendine hareket ediyordu. Bir şey yapmama izin verseydi. İzin verseydi. Ya izin vermedi arkadaşlar. Top kendiliğinden hareket ediyor. Onu tekrar göstereceğim.
Evet arkadaşlar, gerçekten böyle oluyor. Bakın göreceksiniz arkadaşlar, top kendinden hareket ediyor. Gerçekten de ediyor arkadaşlar. Bunu size göstereceğim. Bu mini game de böyle ben yaptım. Tabii çaldım. <laughs> Şaka yapıyorum, çaldım. Kanka bir gol ben atacağım kankam. Bir gol de sen atacaksın hemen. Şöyle atayım. Bir gol de o atsın hemen. At. At at. Ana top geri çıkıyor. What the fuck is that? Oha, top geri çıkıyor. Arkadaşlar top geri çıkıyor. Top geri çıkıyor. Vay canına. Lan top nasıl geri çıkıyor? Hayır ben attım tamam da o atmadı. At at. At at, gol at. Lan gol atsana. Abi. Top nasıl geri çıkıyor? Oha. Bak bir şey göstereceğim şimdi. Son saniye kala şuraya atmayacağım tabii ki de. Şurada dursun arkadaşlar. Ultim doldu. Son birkaç saniye kala gösterebileceğim çünkü bunu. Ben geri çıkamayacağım ki. Şaka şaka çıkacağım. <laughs> Acındırma yapıyorum. Hihihi. O da atlar da. Evet, son birkaç saniye kala çok ilginç bir şey yapacağım. Top kendiliğinden hareket edecek. Bildiğin göreceksiniz. Top kendiliğinden hareket edecek. Topa dokunma. Top kendiliğinden hareket edecek. Ama atmayacağım tabii. Troll yapacağım. Troll dediğim içine girmiyor lan. Heh. Bak şimdi top kendiliğinden hareket edecek. Ya vurmasın bir. Ya bir vurma vurma. Abi bu ne yapıyor ya? Abi ne yapıyor bu? Hele ki bir şey deneyecektik arkadaşlar ya. İçine etti ama ya. Abi ya. Arkadaşlar bir şey yaptırmadı.
Çevrim dışı olmuş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, mini game'imiz de bu kadardı. Bu videoluk da bu kadardı arkadaşlar. Topun kendi kendine hareket ettiğini gösterecektim. Ama yaptırmadı. Şimdi kendi başıma yapmak zorundayım. Hemen topun kendine nasıl hareket ettiğini göstereceğim hemen. Çok uzun olsun istemiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi 30 saniye kaldı. Son 3 saniye kala, 4 saniye kala çok ilginç bir şey göstereceğim size. İlginç gerçekten. Yani nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Ama ilginç arkadaşlar. Fırat yazıyor. 13, 12, 8, 7. Bak şimdi attım arkadaşlar. Bakın. Şimdi ya bir Fırat yazma. Ana bir saniye yapamadım ya arkadaşlar ya. Arkadaşlar bunu size bir diğer videomda anlatacağım arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.